Yastık Altı Ekonomi'den herkese merhaba. Neden? Çünkü bayağıdır video çekmiyordum, atmıyordum. Diğer kanalımla ilgileniyordum. Ama buna da biraz inat ettiğim için artık tekrardan başladım diyebilirim. Şöyle ki otuz bir Ekim Cuma günü piyasalar nasıl kapattı? Bunu hemen size aktarmak istiyorum. Gram altın yüzde sıfır virgül otuz bir düşüşle beş bin dört yüz on üç liraya geriledi. Dolar yüzde sıfır virgül yirmi dört artışla kırk iki virgül sıfır altı T L'ye çıktı. Euro ve gümüşe bakıldığında hafif geriledi. Sterlin ise yerinden kımıldamadı. Borsa İstanbul bist yüz en-, endeksine bakıldığında yüzde bir virgül yirmi dört yükselerek on bin dokuz yüz yetmiş bir puandan kapattı. Bitcoin yüz on bin dolarda yatay seyrediyor. Brent petrol ise sıfır virgül doksan bir artışla altmış dört virgül altmış iki dolara çıktı. Motor almayı düşünüyordum. Büyük ihtimalle motorun zamlarından sonra alamayacağım gibi gözüküyor. Ama olsun, o da nasip vardır bir şey. Bakacağız. Yani kısaca özetleyecek olursak borsa gülümsetiyor, altın da surat asıyor bu aralar. Ama dolar yine kendi bildiğini okuyor diyebiliriz. O yüzden yani ama yine de bence altından çıkmayın. Ben altıncı bir insanım. Geçen videoda da anlattım. Altından çıkmayın ya. Altın iyidir her zaman. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama bu büyüklerimizin de söylediği bir şey. Yani altın üzmez insanı ama bu aralar biraz kırım kırım ediyor. Şey, hasta çocuk gibi olabilir yani. Biraz hastalanmış, naz yapıyor gibi. Öyle düşünelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.